Fiziksel değişimle görünüm değişir, yapısı aynı kalır, madde değişmez. Erime, buharlaşma, hal değişimi, şeker ve tuz suda çözünür, bu fiziksel bir olaydır. Kırılma ve yırtılma fiziksel olaylar. Cam kırılır, kağıt yırtılır, yapı bozulmaz. Kum ve çakıl karışır, kokular yayılır. Genleşme ve büzülme de fiziksel değişimdir. Fiziksel değişim madde yapısını korur. Kimyasal değişim yeni maddeler oluşturur. Maddelerin halleri fiziksel de değişir, kimyasal da iç yapı tamamen dönüşür. Fiziksel değişim madde yapısını korur. Kimyasal değişim yeni maddeler oluşturur. Maddelerin halleri fiziksel de değişir, kimyasal da iç yapı tamamen dönüşür. Kimyasal değişim iç yapıda olur, yeni maddeler çıkar, özellikler değişir. Yanma, paslanma, pişirme olayında renk değişir, gaz çıkar, ısı ya da ışık yayılır. Mayalanma, küflenme, kimyasal tepkiler, hamur kabarır, peynir küflenir, madde dönüşür. Fotosentez, solunum, kimyasal olaylar, enzimler iş başında, besinler parçalanır. Fiziksel değişim madde yapısını korur. Kimyasal değişim yeni maddeler oluşturur. Maddelerin halleri fiziksel de değişir, kimyasal da iç yapı tamamen dönüşür. Fiziksel değişim madde yapısını korur. Kimyasal değişim yeni maddeler oluşturur. Maddelerin halleri fiziksel de değişir, kimyasal da iç yapı tamamen dönüşür. Buzun erimesi fiziksel, yanması kimyasal. Soyulan elma fiziksel, kararsa kimyasal. Süt mayalanınca kimyasal değişim başlar. Yoğurttan ayran yapılır, bu da fiziksel. Diş çürürse kimyasal, temizlenirse fiziksel. Tahta çürürse kimyasal, talaş olursa fiziksel. Kibritin yanması kimyasal, suyun donması fiziksel. Kumdan cam yapılırsa bu kimyasal bir olaydır. Fiziksel değişim madde yapısını korur. Kimyasal değişim yeni maddeler oluşturur. Maddelerin halleri fiziksel de değişir, kimyasal da iç yapı tamamen dönüşür. Fiziksel değişim madde yapısını korur. Kimyasal değişim yeni maddeler oluşturur. Maddelerin halleri fiziksel de değişir, kimyasal da iç yapı tamamen dönüşür.